Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle nasıl güzel bir kısa video çekiliyor onu göstereceğim. İlk önce yapmanız gereken, şuradan çıkalım. CapCut'a gireceğiz. Sonra klip sesini kapatacağız ya da açabilirsiniz, bilmiyorum. Ama ben kapatmayı tercih ediyorum. Ondan sonra ilk önce normal izleyek. Hayır, gülmek bile elimden değil ya. Keşke birazcık güzel çekseymişim. Vallahi. Tamam. Sonra şu kadar, yani ilk önce normal şeyler yapacağız. Şu kadar daha yapsam. Ben ne kadar da yavaş geliyormuşum. Tamam. Sonra şöyle iyi 5 saniyelik video. Maşallah. Sonra sesler kısmına gireceğiz. Ses. Önerilen. 5 saniyelik ses bulacağız. 5 5 5 5 5. İstesem ben bu kadar uzun ses bulamam. Güzel. Sevdim ama o kadar da güzel değil. Son alak o zaman bunu alak. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burada zaten CapCut'u kullanmayanız çoğunuz biliyorsunuzdu. Tamam, şimdi bak bu da azalmış ya. Burada bir efekt ekleyek. Parti. Sonra aşağı inek, aşağı inek, aşağı inek. Bekle ya. Bunun şarkı sesi nerede? Ha. Şuraya ne ekleyebiliriz? O zaman ben buraya bir kamera ekleyeyim. Ay ses değil, ses değil, ses değil. Çıkartma. Efekt. Efekt. Yani şu güzel bir efekt. Nasıl? Ha, sevdim. Şimdi bu o kadar da güzel değil.
Tamam, bak bu güzel. Ama o kadar uzun olmasın. Nasıl? O güzel oldu. Tamam. Sonra bir tane daha efekt ekleyek. Doku mu? Dokuda mıydı? Retro'da mıydı? Ha, Retro'daydı galiba. Neredesin? Cüv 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 cüv. Karikatürde misin? Belde değilsin. Doğada mısın? Nerede ya? Burada bir tane vardı. Ha, buradaydı galiba. Bunda da değil. Ben bulup geleyim en iyisi. Evet. Bu bakalım şöyle nasıl olmuş. Bak şu da nerede efekti? Şimdi bence şu kadar azıcık daha kısaltsam. Nerede bunun şey bitiyor? Bence güzel oldu. Son başına şöyle minik bir efekt ekleyek. Nasıl desem, karikatür mü olsun? Böyle nasıl? Ne? Bak. Şöyle nasıl? Şu kadar iyi bence. Next. İyi. Şöyle bir tane daha eklersem. Şöyle trendlerden bir tane bulalım direkt. Güzel bir tane bulak ama böyle. Negatif. Şöyle nasıl oldu? Net and güzel. Hani ben beğendim açıkçası. Şöyle şurada mini bir ne koyabiliriz, ne koyabiliriz? Düzenle diyek. Sonra ses efektleri de değişiyor mu? Aa, değişiyormuş.
Değişiyor. Tüh, keşke bilseydim. Ya çevirme çevirme. Tamam, güzel oldu. Hatta ve hatta buradaki efekt var ya, şunu sil. Onun yerine bölünen çift ekran. Ya da şu kadar yeter mi? Şu kadar yeter. Hatta ve hatta Allah. Bence güzel oldu. Güzel. Sonra bak şu en üstteki var ya. En üsttekine tıklıyoruz. Sonra buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Ben şunu yapayım. 11 MB tıklamış zaten. Evet, bu şey olsun bakalım. Oldu mu? Oldu. TikTok'ta paylaşacak bari. Evet. Arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Evet, bu kadar. Hadi bay bay.